Annesinin ölümünün üzerinden 3 gün geçmişti ve bedeni artık kokmaya başlamıştı. Fakat kızı bunun farkında değildi. Her gün annesi için yemek yapmaya devam ediyordu. Aynı gün ev sahibi birikmiş kirayı almaya geldi. Kız annesinin hala uyuduğunu söyledi. Ev sahibi bir gariplik hissetti. Kokuya doğru ilerledi ve odaya ulaştığında kiracının çoktan ölmüş olduğunu gördü. Parayı alamayacağını anlayınca oradan ayrıldı. Gerçeği öğrendikten sonra bile kız annesinin uyanacağına inanarak onun kıyafetlerine sarıldı. Fakat adli tıp ekibi geldi, cesedi götürdü ve kadının 3 gün önce öldüğünü doğruladı. Bir anda kız yetim kaldı. Polis bir fotoğrafta görülen akrabaya ulaştı. Ancak karşı taraftan soğuk ve merhametsiz bir ses geldi. Başka bir çare bulamayan polis kıza yetimhaneye gitmesini önerdi. Kız kabul etmedi ve annesinin peşinden koştu. Ama annesi artık asla cevap vermeyecekti. Umutsuzluk içinde yabancı bir çocuk yanına geldi. Ona bir babanın eksikliğini hissedip hissetmediğini sordu. Bunu duyunca kızın kalbinde yeniden bir umut doğdu. Onunla birlikte eve gitmeye karar verdi. Aslında o çocuk New York'ta ünlü bir CEO'ydu. Annesi her zaman bir torun sahibi olmak istiyordu. Fakat üç oğlunun da yalnızca oğulları vardı ve bu çocuk da kızlara karşı alerjisi olduğunu söylüyordu. Bu yüzden annesinin isteğini yerine getirmek için bir yetimhaneden kız çocuğu evlat edinmeyi planlamıştı. Ancak yolda bu kızla karşılaştı. Onu eve götürdü ve annesine hediye olarak verdi. Annesi çok mutlu oldu ve kızı ailenin küçük prensesi yaptı. Kız bir gecede sadece bir yuva değil, aynı zamanda sevgi dolu bir aile de bulmuştu. Bunun bir rüya değil, gerçek olduğuna inanamıyordu. Daha sonra yeni babası onu kıyafet almak için bir alışveriş merkezine götürdü. Satış görevlisi kıza ne isterse seçebileceğini söyledi. Kız fiyatları görünce tereddüt etti. Oysa aslında alışveriş merkezi babasına aitti. Babası onu rahatlattı ve bir telefon görüşmesi yapmak için uzaklaştı. Kız bir prenses elbisesi aldı ve deneme kabinine doğru koştu. Ama yanlışlıkla zengin bir kızla çarpıştı. O kız ayakkabısına bastığı için ona bağırdı. Zengin kızın babası da geldi ve kızını savunarak yetim kızdan özür dilemesini istedi. Zengin kızın annesi ise polisin çağrılması gerektiğini söyledi. Yetim kız yalvardı. Yeni ailesine sorun çıkarmak istemiyordu. Tam o sırada CEO baba telefonunu bitirip geri döndü. O andan itibaren kızının bir daha asla ezilmesine izin vermeyeceğine söz verdi.